Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya Seyyidi Sultanul Evliya medet ya Muhammed Nazım Hakkani medet. Geçtiğimiz haftalarda helaya girmenin adabını ince ince en ayrıntısına kadar adaplarıyla, edepleriyle, sünnetleriyle, farzlarıyla abdesti de helayı da anlattık. Tabii o biraz ilim yönünde olduğundan dolayı ince ince ayrıntıya girdik. Şimdi bunları kısaca bir özetleyelim. Bir insan cemaat olduğu durumda hiçbir sıkıntı yoktur. Lakin imamete geçtiği durumda sorumluluklar çoğalır. Mesela bir insan imamete geçtiği durumda arkasında bir tek Hanefi olmayabilir. Biz şimdi Hanefi mezhebindeniz. Adapazarı'nın çoğunluğu da Hanefi mezhebinden. Ama Şafisi de var. Veya diyelim ki bugün Adapazarı'ndayız ama yarın gidiyoruz doğuya. Orada Şafisi de var. Veya diyelim bugün buradayız ama yarın gidiyoruz Avrupa'ya. Orada insanların çoğu Hanbeli veya Maliki mezhebinden. Bizim öyle bir abdest almamız, öyle bir helalimizi adabıyla yapmamız, öyle bir gusül almamız gerekiyor ki bizim arkamızda dört mezhebin de e, tabileri namaz kılabilsin. Mesela bugün biz Hanefi mezhebine göre abdest aldık ya, Hanefi mezhebinin abdestinde farz olan bazı şeyler veya diyelim ki Hanefi mezhebinde sünnet olan bazı şeyler Şafi mezhebinde farz olabilir. Sünneti terk ettiğinde Hanefi'de sıkıntı olmaz ama arkanda Şafi varsa namazı olmaz. Bunun gibi bu konular çok ayrıntılı ve ince konular. Onun için dört mezhebe göre helaya girmenin adabını, abdestin adabını ve guslün adabını bilmemiz gerekiyor. Öncelikle gusülden başlayalım. Banyoda gusül abdestine başlarken ilk başta içimizden besmele çekeceğiz. Niyet edeceğiz. Ellerimizi bileklere kadar yıkayacağız.
Ve ondan sonra bedenimizde diyor ilk başta içimizden besmele çektik. Niyetimizi ettik, ellerimizi de yıkadık. Gusle başlamadan önce üzerimizde necis yer varsa ilk önce orayı yıkayacağız. Sonra necis yeri yıkadık veya necis yer yok. Ne yapıyoruz? İlk başta cinsel uzvumuzu ve arkamızı yıkıyoruz. Ondan sonra namaz abdesti gibi abdest alıyoruz. Ağzımıza ve burnumuza dolu dolu, yani dolu doludan kasıt ağzımızın ve burnumuzun her yerine suyun değebileceği şekilde bir kere su vermek farz, üç kere su vermek sünnettir. Tamam mı? Başımızı meshettikten sonra ayaklarımızı, yani başımızı meshettikten sonra ne demek? Ağzımızı ve burnumuzu suladık. Sonra ne var? Yüzümüzü yıkıyoruz. Kollarımızı yıkıyoruz. Ondan sonra başımızı mesht ediyoruz. Başımızı meshettikten sonra da ayaklarımızı yıkamayı en sona bırakıyoruz. Tamam mı? Bedenimizi yıkamaya geçmeden önce, yani demek ki ne? Abdestte, e, namaz abdesti alır gibi abdest alırken başımızı yıkamaya başladık mı başlıyoruz bedenimizi yıkamaya. Ayakları en sona bırakıyoruz. Bedenimizi yıkamaya geçmeden önce tekrardan niyet ederiz. Mesela bu niyet Şafi'de farzdır. Tamam mı? Adam bu niyeti gusüldeyken almadıysa, etmediyse yani, Şafi'ye namaz kıldırırsa sıkıntı. Onun için dört mezhebe göre işte abdest almamız gerekiyor. Bedenimizi yıkamaya geçmeden önce tekrardan niyet ediyoruz. Bedenimizi de kuru yer kalmayacak şekilde, özellikle diyor sünnetsiz ise sünnet yerini açtırması. Eğer çok zorlanmıyorsa adam sünnetsiz, sünnet yerini güzelce açtırması ve içine suyun, suyunu değdirmesi gerekiyor. Göbeğini yıkaması, kadının kulağının küpe deliği kapanmamış ise içine suyu geçirmesi. Kulağında küpe deliği var, kapanmamış, onun içine suyu geçirmesi gerekiyor. Geçirmezse ne oluyor? Vücudunda kuru yer kalmış oluyor, sıkıntı. Onlar ne yapıyorlar? O hani küpe takıyorlar ya, yıkar, yani banyo yaparken küpe bir kulağına küpeyle giriyor mesela. Ne yapıyor? Çıkartıyor onu, suya tutuyor, sokuyor buraya, çıkartıyor. Sonra buraya sokuyor, çıkartıyor. Ne oluyor? Sıkıntı kalmıyor. Erkekse ve saçı örgülü ise saçlarının örgüsünü çözüp suyu saçlarının aslına ulaştırması gerekiyor. Ama diyor kadınsa eğer cunup olduktan sonra örmediyse, yani kadın cunup olmadan önce ördüyse saçlarını, saçlarının örgüsünü bozmasına gerek yok. Ama cunup olduktan sonra ördüyse saçlarının örgüsünü bozması gerekiyor. Sakalın, bıyığın ve kaşların altındaki deriye suyun temas etmesi gerekiyor. Ve kadının cinsel uzvunun dışını yıkaması, bunların hepsi farzdır.
Bedenimizi yıkarken suyu önce başımıza, sonra sağ omuzumuza, sonra sol omuzumuza dökmek, suyu döktüğümüz yerleri ovalamak ve yıkamayı peşi peşine yapmak, yani başımızın suyu kurumadan vücudumuzu yıkamayı bitirmemiz ve en son çıkarken ayaklarımızı soğuk su ile yıkamamız sünnettir. Kıbleye dönmek, suyu kullanmakta israf yapmak ve suyu kullanmakta cimrilik yapmak da guslün mekruhlarındandır. Bu şekilde gusül boy abdesti almış olan bir insan dört mezhebe göre gusül boy abdesti almış olur ve arkasında istediği kadar hangi mezhepten olursa olsun fark etmez, herkese namaz kıldırabilir. Sonra helaya girmenin adabı. Helaya girmeden önce işte ilk başta ne geliyor? Gusül. Gusülü aldıktan sonra heladaki e, adaba uygun bir şekilde helamızı yapıp temizliğimizi yapmamız gerekiyor ki, çünkü yine aynı şekilde arkamızdaki insanların namazı da olmaz. Bizimkinden hariç arkamızdakilerin de namazı olmaz. Helaya girmeden önce paçaları sıvıyoruz helanın adabında. Heladan çıktıktan sonra çok önemli olduğundan dolayı bunu başa yazmışız. Çıktıktan sonra abdest almasak dahi yine ayaklarımızı yıkıyoruz. Helaya sol ayağımızla giriyoruz. Girerken Allahümme inni e'uzubike minel hubsi vel habais. Allah'ım iç ve dış pisliklerden, cinlerin musallat olmasından sana sığınırız diye dua ediyoruz. Sonra helada sol ayağımızın üzerine meyilli oturuyoruz ve sol elimizi çenemizin altına koyuyoruz. İşimiz bittikten sonra sol elimizin orta parmağı önde olmak suretiyle yüzük parmağını da kullanarak ve gerekirse işaret parmağını önde olma sureti bu demiştik. Anlatmıştım bunları. Arkamızı temizliyoruz. Yalnız ne diyordu o kitapta okurken? Parmak uçlarıyla değil, parmağın içleriyle. Uçlarıyla değil, içleriyle yapacağız bu temizliği diyordu. Sonra damarlarda kalan idrar çıksın diye arkamızdan, yani arka tarafımızdan cinsel uzvuna uzanan idrar damarlarını üç kere sıvazlıyoruz. Cinsel uzvumuzun ucuna kadar sıvazlıyoruz. Sonra cinsel uzvumuza pamuk ve pamuk takarız veya bez kullanırız. Niye? Çünkü ne kadar sıvazlarsan sıvazla orada idrar kalır. O idrar iç çamaşırına gelmesin diye oraya pamuk tıkarsın veya bez kullanırsın. Heladan çıkarken sol ayak ile çıkılır ve çıkarken de Elhamdülillahillezi ezhebe annil eza ve afani min zalik diye dua okunur. Anlamı da bana fayda vereni bende bırakıp bana eziyet vereni benden alan Allahu Teala'ya hamdolsun demektir. Çıktıktan sonra kırk veya altmış adım yürür, yürünür veya zıplanır veya bir müddet uzanılır. Adam nasıl müsaitse uzanır mesela. Herkes uzanamayabilir ama müsaitse durumu uzanabilir.
Niye böyle yapıyoruz peki? Çünkü damarları ne kadar sıvazlarsak mutlaka idrar kalır. Böylece yani böyle bunları uygularsak, yürürsek, hoplarsak, zıplarsak, uzanırsak ne oluyor? Pamuk, bez veya it, e, bez veya peçete kullanınca o içeride kalan, damarlarda kalan idrar iç çamaşıra akmamış oluyor. Böylece bez kullanıyorsa beze akmış oluyor. İşte peçete kullanıyorsa peçeteye akmış oluyor. Akan peçeteyi de sonra çıkartıyoruz. Pamuk da kullanıyorsa pamuk zaten idrarı dışarıya çıkartmaz. Aynı bir set gibi orada durur yani. İdrarı dışarıya çıkartmaz. Pamuğu çıkartmak da olur, çıkartmamak da olur. Çıkartmak daha iyidir ama çıkartmasan da olur yani, sıkıntı yok. Bu şekilde de helamızı yapıyoruz. Helamızın temizliğini yapıyoruz. O işte pamuk vesaireyi kullanmazsan da idrar iç çamaşırına akar. İç çamaşırına akan idrar demiştik bir avuç kadar olursa bu kadar. Bir avuç içine dedik, o avuçtaki o çukur. O çukur kadar olursa yıkamak gerekiyor. O çukuru geçerse namaz kılınmıyor. Zaten Şafi mezhebinde o kadar da af yok. Şafi mezhebinde diyor ki bir iğne ucu kadar necis varsa üzerinde namazın olmaz. O derecede yani. Bu şekilde adam eğer taharetine dikkat etmiyorsa, arkasında da Şafi varsa sıkıntı. Onun için bunları uygulamaya çalışalım. Bunları da dağıtacağım ben şimdi birazdan inşallah. Bunları okuyup uygulamaya gayret gösterelim. Heladan çıktıktan sonra ne yapıyoruz? Abdest alıyoruz. Abdestin de sünnetleri, mümkünse kıbleye dönüyoruz. Besmele çeker ve niyet ediyoruz. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için abdest almaya veya işte niyet ettim Allah rızası için abdest almaya. Nasıl ediyorsan o şekilde ellerimizi bileklere kadar yıkıyoruz. Parmaklarımızı aralayarak. Misvak kullanıyoruz. Misvağı baş ve serçe parmağımızı altta, diğer parmaklarımızı üstte. Yani şu şekilde tutmak sünnet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde tutuyormuş. Bu şekilde kullanıyoruz. Sağa ve sola doğru. Yukarı aşağı değil de sağa ve sola doğru kullanıyoruz. Sünnet bu şekilde kullanmak. Bir kere misvaklarız ağzımızı, sonra ağzımıza su alır boşaltırız. İkinciye yine misvaklarız, yine su alır boşaltırız. Bu şekilde üç kere yapıyoruz. Su alıp boşaltmayı bu sünnet şekilde.
Yanına misvak almayı unutan kişi işaret parmağını kullanıyor ve orta parmağını dişlerine sürter. Ne yapıyor? Sürtüyor bir kere, sonra su alıyor, boşaltıyor. Aynı şekilde aynı misvaklıyormuş gibi yani parmaklarını kullanıyor. Oruçlu değilsek ağzımıza ve burnumuza bol bol su veriyoruz. Yüzümüzü yıkamadan önce tekrardan niyet ediyoruz. Saç bitiminden kulak yumuşağından çene altına kadar yüzümüzü bir kere yıkamak farz, üç kere yıkamak sünnet. Bunların hepsini ayrıntılı ayrıntılı anlatmıştık zaten. Kısadan tekrardan bir geçiyorum yani bilginiz olsun diye. Sakallı olanlar ellerine su alarak sakallarını aralamaları da sünnettir diyor. Adamın sakalı var. Sık sakalı var. Oraya ne yapıyor? Üzerinden yıkamıyor. Altından böyle bir avuç su alıyor, öyle hop, yıkıyor. Kollarımızı dirseklere kadar bir kere yıkamak, yıkamak farz. Dirsek burası oluyor. Dirseklerden dört parmak yukarıya üç kere yıkamak sünnettir. Başın dörtte birini mest etmek farz. İki elin parmak uçlarını çok hafif birbirine geçirerek, geçirmek suretiyle önden başlayıp arkaya doğru mest etmek de, yani üç kere yapmak da bunu sünnettir. Kaplama mest demiştim, anlatmıştım bunu da. Tabi bu mesti de dedik ki üç kere yapmayacak, üç kere yapacak ama tek suyla yapacak. Üç kere, üç kere ayrı ayrı su alırsa mekruhlarına giriyordu. Serçe ve baş parmak veya serçe ve işaret parmağı ile kulaklarının kulakların içini ve arkasını mest etmek. Bu şekilde veya bu şekilde. Anlaşıldı mı? Ve boynu mest etmek sünnettir. Boynu da mest ederken dedik böyle buraya kadar geleceğiz, buraya kadar inmeyeceğiz. Sadece boynu mest edeceğiz. Ayaklarımızı ayak bileklerine kadar yıkamak farz olup sol elimizin serçe parmağı ile sağ ayağımızın altından serçe parmağından başlayarak baş parmağımıza kadar ve sol ayağımızın baş parmağından başlayıp serçe parmağına kadar parmaklarımızı aralayıp dizlerimiz, dizimizle ayak aramızın ortasına kadar ayaklarımızı yıkamamız sünnettir. Sol elin serçe parmağını kullanıyor. İlk başta sağ ayağın serçe parmağından başlıyor. Dönüyor buraya kadar. Ne oluyor? Her tarafına suyu güzelce değdirmiş oluyor. Ondan sonra suyun altına sokuyor bacağını. Bileklere kadar bir kere yıkamak farzdı. Diz ile bilek arasının yani buralara kadar yıkamak da sünnet oluyor. Ondan sonra ne yapıyor? Geçiyor sol ayağına. Sol ayağının serçe parmağından değil baş parmağından başlayıp serçe parmağına. Sırayla gitmiş oluyor yani.
Abdestin alınış şekli bu kadar. Ondan sonra geldi şimdi ayrıntılara. Azalarımızı yıkarken elimizle ovalamak, peşi peşine yapmak, yani yüzümüzün suyu kurumadan kollarımızı yıkamaya geçmek, tertibiyle yapmak, yani önce yüzü, sonra kolları, sonra başı, sonra ayaklara geçmek, kollarımızı ve ayaklarımızı yıkarken sağlardan başlamak sünnettir. Bunları da orada tek tek okumuştuk yine. İki azayı yıkama arasında salavat getirmek ve abdest bittikten sonra kelime-i şehadet getirip şu duayı okumak sünnettir. Allahümme ec'alna minet tevvabine ve ec'alna minel mütetahhirin. Biz bunları e, bütün azaların duasını tek tek okuduk az önce. Bunlar en basit şekilde yapılan abdest. Anlamı Allah'ım bizi temizlenenlerden ve tövbekarlardan kıl demek. Ondan sonra bu şekilde abdest alan kişi dört mezhebe göre abdest almış olur. Suda israf yapmak, aşırı su kullanmak, bir azayı üç defadan fazla yıkamak, suda cimrilik yapmak, yıkanan azadan su damlamayacak kadar suyu az kullanmak, suyu yüze vurmak, insan kelamıyla konuşmak, özürsüzün başkasıyla yardımlaşmak ve başı üç kere mest ederken her mestte yeni su almak abdestin mekruhlarındandır. İlâ şerefin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve âlihi ve ashabihil kiram ve ilâ meşâyihina fi't-tarîkati nakşibendiyetil aliyye khâssaten ilâ ruhi imâmit tarîkati ve gavsil halîkati Hâce Şeyh Bahâeddin Şâhi Nakşibend ve ilâ hazreti Şeyh Üstazina Mevlana Abdüllahil Faiz Dağıstani ve ilâ şeyhina ve mürşidina ve sâiri sâdâtina ve sıddîkîn. El-Fâtihate ma'as salavat.